Herkese merhabalar, ismim Oğulcan. Beni tanımayanlar için çok kısaca bahsedeyim. Ben bu kanalımda Almanya'daki hayatım ve Almanca öğrenim serüvenimi sizlerle paylaşıyorum. Bugün bahsetmek istediğim konu ise hepimizin bildiği gibi Almanca ile ilgili çokça klişe var. Bugün size bundan bahsetmek istiyorum. İnternette Almanca ile alakalı yapılmış en klişe paylaşımları sizler için derledim ve hep beraber bunların ne ölçüde doğru olup olmadığını şimdi bu videoda tartışacağız. İlk klişe: dünyanın telaffuz açısından en kaba dili. Ya bu tabii ki kişiye göre değişmekle beraber ben bunun bu şekilde olduğunu düşünmüyorum. Kaba olarak tarif ettiğimiz ne? Mesela biz daha çok R'leri dilimizin önünden söyleriz. Daha çok ağzımızın ön tarafından sesleri çıkarmaya alışırız kendi dilimiz içerisinde. Bize kaba gelen şeyler ise daha çok gırtlaktan gelen sesler. Eğer bir dilde kabalık olarak anladığımız şey bu ise ki çoğumuzun öyle olduğunu zannediyorum. Mesela Arapça çok çok daha kaba bir dil Almanca'ya göre. Almanca'da R'lerin telaffuz edilişinden ve özellikle H sesinin çok fazla olduğu için bize kaba geliyor. Fakat bir Arapça ile kıyasladığımızda ben Almanca'nın kesinlikle kaba bir dil olarak ifade edileceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki Türkçe'ye, İngilizce ile kıyaslarsanız kulağa da kaba geldiği doğru ama Almanca'nın kabalık ön planda olan özelliği olmamalı bence. İkinci olarak Almanca ile ilgili en klişe şeylerden biri. Entnehmen, abnehmen, zunehmen, bla bla bla, einnehmen kelimelerin anası. Örnekle kelimenin anlamını tamamen değiştirme olayının sıkça kullanıldığı bir lisan. Evet, Almanya'da bu olay var. Kommen mesela kelime. Anlamını biliyorsunuz. Mesela gelmek, gitmek. Entkommen, auskommen, einkommen, ankommen bu başlarına geldiği prefix denilen şeylerle bütün anlamları değişebiliyor. Almanca'nın en zor kısımlarından biri bize biraz yabancı olan bir şey ve Almancayı çok zorlaştıran şeylerden biri olduğunu düşünüyorum. Bu arada son kelimeyi ben uydurdum demiş ama einnehmen kelimesi kullanılan bir şey. E, ilaçları almak, Medikamente einnehmen derseniz einnehmen kullanılmış bir anlamı olur aslında. Ve yemek yemekte de e, zu sich nehmen, einnehmen kullanılan bir kelimedir ama burada bahsedilen şeye kesinlikle katılıyorum. Bu Almanca prefix denilen kelimenin önüne gelen ent, ab, an gibi şeylerin kelimenin anlamını tamamen değiştirmesi zamanla ve çok zamanla oturan bir şey ve bu Almanca en zorlaştıran şeylerden biri kesinlikle. Edilgen fiil kullanımının yan cümle içinde nasıl kullanıldığı öğrenildiğinde gramerin öğrenmiş olduğu bilinen dil. Bu büyük ölçüde doğru olduğuna katılıyorum. Bu edilgen fiil dediği işte es wurde abgenommen, wurde, ist worden, geworden, wurden. Bunlar edilgen, yapıldı, edildi. Yani bu Almanca'da inanılmaz çok kullanılan bir şey ve edilgen konusu işte bu geworden, worden, wurden Almanca'da en zorlanılan konulardan birisi. Ama bu oturtulduğunda günlük hayatta inanılmaz rahatlıyorsunuz ve Almanca aslında dille çok oynanabilen dil ve her şeyden bahsederken aslında bir edilgen ekleme şansınız var ve bu kullanıldığında da dışarıdan daha Hochdeutsch olarak duyulan bir şey ve ben buradaki kullanıma katılıyorum. Edilgen konusu oturtulduğunda Almanca'da inanılmaz yol kat etmiş olursunuz Almanca seviyesi olarak.
Bir başka söylenen şey, ya Türkiye'de çok çok kötü öğretilen bir dil ya da Türkler için öğrenilmesi çok zordur. Yani bu iki anlamda da katılıyorum buna. Öncelikle Türkiye'de öğretilmesi kötü olan bir dildir. Bununla alakalı söyleyeceğim şey şu: Almanca ikinci yabancı dil olarak liselerde öğretiliyor. Fakat bizim liselerimizde daha çok sınav odaklı, işte sınav stresiyle özellikle lise sonsanız eğer sınava odaklı çalıştığınız için Almanca eğer bir ilginiz veya bununla alakalı özel bir planınız yoksa çok kafaya taktığınız bir ders olmayacaktır ve öğretmenler de bunun farkında ve Almanca ile ilgili sizi bu konuya daha meraklı kılmak açısından çok çaba sarf ettiklerini de düşünmüyorum ve bu yüzden Almanca öğretimi Türkiye içerisinde çok iyi ilerlemiyor en azından okul içerisinde. Özel kurumlardan bahsedecek olursak da Türkiye'de benim tecrübelerime göre ve duyduklarıma göre Almanca öğreten öğretmenler genelde Almanca öğretmenler değil, Almanca ana dil olan kişiler değil, genelde Alman dili ve edebiyatı mezunu olan ya da Almanya'da yüksek lisans yapıp Almanca sonradan öğrenmiş kişiler oluyor. Ve bu dil öğrenimi konusunda kesinlikle çok optimal olduğunu düşünmüyorum ve burada bir noktada katılabilirim. Türkiye'de öğretimin çok uygun olarak işlemediği açısından. Türkler için öğrenmesi çok çok zordur derken de bu konuda da aslında biraz katılabilirim ve bence İngilizce konuşulan yerler için de geçerli bu. Özellikle nesnelerin cinsiyetleri olması bize çok yabancı bir şey. İngilizce'de de olan bir şey değil bu. Nesnenin önüne İngilizce'de de the geldiğinde bütün nesneleri bu konuda açıklayabilirsiniz. Fakat Almanca'nın kendi içerisinde işte o pasif kelimeler olsun, işte Nebensatz denilen das denilip o cümleler olsun, nesnelerin teker teker cinsiyetleri olup hep anlamın bile bu artikellere göre değişmesi olsun, bizim alışkanlıklarımıza çok ters gelebilen özellikler ve bu yüzden de aslında Türkler için öğrenmesinin daha zor olduğunu düşünüyorum Avrupa dillerine göre. Çünkü Avrupa dilleri içerisinde Fransızca'da, İspanyolca'da, Almanca kadar olmasa da nesnelerin cinsiyetleri var. Onlar bu konuya biraz daha hakim, daha kolay alışabiliyorlar fakat bizim için öğrenmek kesinlikle daha zor. İç içe girebilen yan cümlelerle Nebensatz yeterince kastırılırsa tek cümlelik bir roman yazılabilecek Nisan. Bu kesinlikle doğru. Almanca'da Nebensatz denilen işte das deyip açıklamak, das, das, das'a ekleyerek iki kelimeyle açıklayacağınız bir şeyi bir roman yazabilirsiniz. Ve bu yüzden aslında Almanca yazılı dili önünüze geldiğinde, mesela Almancanız çok iyi olsun, günlük hayatta anlaşmanız çok kolay olsun insanlar. Önünüze bir metin geldiğinde bunu anlamak o kadar kolay olmayacaktır. Çünkü o yan cümlelerden uzattıkça uzatılır, cümlede başında ne denildiğini kaçırırsınız o yan cümlenin içine girdiğinizde. Aslında bu dilin anlatabilme, betimleme kabiliyetinin ne kadar yüksek olduğunu gösterir. Bu yüzden aslında Almanca yazılı dili, yazılı edebiyatı oldukça gelişmiştir ve edebiyat ve felsefede Almanca çok kaynak bulunur. Bu sebeplerden, dilin bu konudaki zenginliğinden dolayı. Fakat bu Nebensatz olayı kesinlikle bize biraz yabancı olan bir şey ve uzadıkça uzuyor cümleler. Uzadıkça uzuyor. Siz kendiniz bir Nebensatz kullanmak istediğinizde cümlenin başını unutuyorsunuz. Çünkü öyle bir alışkanlığınız oldu. Bana çok oluyor. Bir fiil getireceğim mesela, das kelimesinden sonra fiil sona geliyor ve bundan dolayı kelimeyi getiriyorsunuz. Kelimeyi nereye koyacağım diye aklınız orada kalıyor ve başını unutuyorsunuz. O kadar uzatıyorsunuz ki cümleyi. Bu alışması zor olan bir şey Almanca ile alakalı.
Bir başka klişe ve bu bence klişe olmaktan öte kesinlikle doğru. Benim hala çok çok <laughs> zorlandığım bir şey. Sayıları ve saatleri ifade etmede değişik bir mantık kullanan dil. Kesinlikle böyle. Özellikle de yıllar. Yani bana hala bir yıl söylendiğinde, doğum tarihi söylendiğinde şöyle bir saniye bir düşünüyorum. Bir sayı söylenen bir saniye düşünüyorum. Kafamda oturtup öyle cevap veriyorum. İşte bin dokuz yüz doksan, neunzehnhunderteinundneunzig mesela. neunzehnhunderteinundneunzig. Türkçe çevirdiğinizde şöyle bir şey olur mesela. on dokuz yüz bir doksan. neunzehnhundert. Yani on dokuz tane yüz bin dokuz yüz oluyor. einundneunzig. bir ve doksan. Yani ve bize bu çok yabancı gelen bir şey. Bu yüzden Almancanız ne kadar iyi olursa olsun bu kelimeleri, doğum tarihlerini veya yılların söylendiğinde direkt olarak kafanızda anlamanız için çok çok ciddi bence yıllar geçmesi gerekiyor pratiğin de ötesinde. Ve bunun dışında bu saat olayı da kesinlikle çok enteresan. Mesela halb neun, işte um halb neun. Ne zaman halb neun? Halb neun denildiğinde benim mantığıma oturan şey dokuz buçuk, yani halb neun, buçuk dokuz. Ama halb neun denildiğinde aslında sekiz buçuk kastediliyor. Yani neun'a halb kalmış, dokuza otuz yarım kalmış gibi. Bu çok enteresan bir kullanım. İşte çeyrekler olsun, İngilizce de zaten Türkçeden farklı aslında. Çeyrek var, çeyrek geçmiş olarak ama bu özellikle halb neun kullanımı çok fazla. İşte halb acht, halb sieben ve siz yedi buçuk, sekiz buçuk diye düşünürsünüz aslında yediye buçuk kalmış, sekize buçuk kalmış. Bu tarz rakamlarla kullanımlar Almanca içerisinde bizim alıştığımızdan çok çok farklı. Bu konuda kesinlikle oturtmak iyi bir zaman alıyor. Bir başka enteresan bulduğum bir şey, komik kelimesinin komisch diye yazılıp komisch diye telaffuz edildiği ama komik anlamına gelmediği komik bir dil. Bu benim günlük hayatta çok karşılaştığım bir şey. Yani refleks olarak bir şeyi komik bulduğumda komisch diyesim geliyor ama komisch demek enteresan, garip, alışılagelmedi, gelmemiş, ilginç anlamına geliyor aslında. Komisch kelimesinin bizdeki komikten bambaşka bir anlama sahip olması karıştırılan bir şey. Hani burada olan Türklerin de karıştırdığına şahit oluyorum. Komik bir şey anlatıldığında komisch diyesiniz geliyor ama aslında witzig demeniz gerekiyor. Bir başka çok çok önemli konu. Tekil isimlerin çoğul yapmak için bile konu sırasında en başlarda geçmesine karşın Almanca'nın ne kadar kurallarla ve bu kuralların istisnaları dolu olduğunu bizlere gösterir. Örneğin kelimelerin son kısmı. Bir başka çok zor olan konu bence. Burada arkadaşımızın bahsetmek istediğini kısaca özetleyeyim, böyle yanda dursun, güzel kelime kurallarından bahsetmiş, videoyu durdurup eğer okumak isterseniz. Almanca'da bambaşka olan bir şey, İngilizce'de ne kadar kolay bir e, kelimeyi, bir nesneyi daha doğrusu çoğul yapmak. Sonuna s getiriyorsunuz ve bitiyor. Türkçe'de ler, lar getiriyorsunuz ve bitiyor. Almanca'da bir şeyi, bir nesneyi çoğul yapmak başlı başına olay. Her şey olabilir. E gelebilir, N gelebilir, S gelebilir. Bu belli başlı kurallara uydurulmaya çalışsa da kendi içerisinde çok çok fazla istisnası olan bir konu. Bu yüzden bu yine çok zamanla oturan bir şey ve Almanca'nın en zor olan kısımlarından biri çoğullar. Bu Kolay kolay yıllar içerisinde de tam yüzde yüz oturmayan bir şey olduğunu kendi içerisinizde göreceksiniz. Bir başka güzel bir yorum da artikellerin gelişine vurulduğuna inanmak istediğimdir. Yani yoksa olasılıksız gibi geliyor bana, her artikelde dikkat et. Bu kesinlikle böyle. Bütün artikelleri bilmenize imkan yok. Yani sonuna e gelenler mesela nesne e ile bitiyorsa die olur çok yüksek ihtimalle. Ama Gebäude mesela, das Gebäude yani ya da işte Mädchen ya da mesela die feminen olarak bakılıyor ama die Mädchen değil, das Mädchen mesela. Yani kendi içerisinde kuralları ve istisnaları var. Fakat bir yerden sonra kulağınız aşina olmaya başlıyor. Fakat benim önerim bu artikel konusu Almanların kendi içerisinde yaptığı hatalarla dolu olan bir konu. Kendileri de artikel hatası çok şey yapıyor. Ya da siz bir şey soruyorsunuz mesela işte Glas artikel neydi? Bir durup düşünüyorlar. Yani onlar da zaten hani böyle Gefühl, Bauchgefühl denilen hani hissiyat olarak söylüyorlar. O yüzden bu artikellerle zaman geçirmek Almanca'da başlarda yapılabilecek en büyük hata. Tamamen o yüzden arkadaşımızın bahsettiği gelişine vurup devam edebilirsiniz. Anlamı datif olmadığı sürece çok büyük anlamda da değiştirmeyecektir yani yapacağınız hata ve onlar zaten Almanlar bu konuda bunun ne kadar zor olduklarını bildiği için tamamen anlayışlılar. O yüzden artikel konusuna hiç takılmayın. Evet, bahsedilmesi gereken kesinlikle önemli klişelerden biri, aslında doğru şeylerden biri. Almanca ile ilgili yapılan yorumlarda artikellerden gramerlerin ne kadar zor olduğundan bahsedilir. Fakat prepozisyonlar aslında en en zor olan şeyler. Bunlar biraz daha ileri seviyelerde karşımıza çıktığı için çok kişi bundan bahsetmiyor. Fakat prepozisyonlar ve prefiksler çok çok daha zor bana göre artikel ve e, gramer kullanımlarından. Yani burada mesela arkadaşımız örnek vermişti umbringen. Bringen getirmek, götürmek diye kullanabilirsiniz ama umbringen dediğinizde öldürmek demek oluyor bu yani. Bambaşka bir anlam ama bu um prepozisyon değil, prefix. Asıl zor olan şey şu. Mesela bereiten. Mesela hazırlamak değil mi? Vorbereiten. Mesela kendinizi bir sınava hazırlıyorsunuz diyelim. Hani bereiten kelimesinin önüne vor geleceğini biliyorsunuz. Vorbereiten. Hani bu trennbar bir kelime. Hani ich bereite mich ba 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 vor. Zaten bir de sich'li kullanılıyor yani. Bir de refleksif başka bir şey daha giriyor. Ich bereite mich bla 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 vor. Şimdi burada asıl zor olan şey bu refleksif olması ve işte vorbereiten'ın ayrılabilir bir fiil olması değil benim için. Şimdi siz burada demek istiyorsunuz ki kendime sınava hazırlanıyorum mesela. Ich bereite mich Prüfung vor derseniz mesela bu söylemek istediğiniz anlama gelmez. Kendim kendime sınav hazırlıyorum gibi bir anlam çıkabilir. Şimdi burada asıl zor olan kısım burada arkadaşımızın bahsetmek istediği Ich bereite mich auf die Prüfung vor. Şimdi orada mesela auf gelmeli. Şimdi ich, ich bereite mich zu der Prüfung oder ich bereite mich an der Prüfung vor, an oder um der Prüfung vor, in der Prüfung vor. Her şey olabilir. Fakat burada auf bu kelimenin gerçekten söylemek istediğiniz gibi tınlaması açısından ölümcül bir öneme sahip. Dediğim gibi siz vorbereiten'i ayırırsınız. Orada Sich diye kullanırsınız refleksif olarak ama orada auf'u yerinde kullanmazsanız çok kötü bir cümle olmuş olur ve bu yüzden B bir, B iki seviyesinden sonra daha çok gelen bir zorluk bu. Ama bana kalırsa da Almanca'daki en büyük zorluk. Çünkü bizim dilimizde benzer bir şey aslında yok. Burada güzel bir tespit olduğunu düşünüyorum. En güzel kelimesi kesinlikle doch'tur. Karşındaki iki saat konuşur, anlatır, sinirlenir, yorulur ve sen en sonunda doch diye cevap verirsin. Bu gerçekten güzel bir kullanım. Doch Türkçe'de olmayan bir şey ve hatırladığım kadarıyla İngilizce'de de tam bir karşılığı yok. Size olumsuz yöneltilen bir sorunun aslında olumsuz olmadığını ifade etmeniz. Ya nasıl olabilir mesela? Hast du mir das nicht gesagt? Hani bana bunu söylemedin mi? Doch. Yo, söyledim mesela. Size anlatır, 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 anlatır. Hast du das aber nicht äh, mir beigebracht? Anlatır, anlatır. Doch. Doch dediğinizde bütün <laughs> anlattıklarını ters düz edip yo yapmıştım diyorsunuz ve Almanca'da çok pratik kullanımı olan bir şey. O yüzden doch kullanımı çok duyacaksınız ve alışmanızı tavsiye ederim. Çok pratik bir kelime Almanca'da. Ah, o fiil cümlelerin sonuna gitmiyorum yan cümlelerde, ayar oluyorum. Ya bu kesinlikle en zor olan bir şey. Bir de söylemek istediğim şey, eğer gerçekten o das'lı Nebensatz kurduğunuzda o fiil cümlenin sonuna gitmezse belki işte B iki, C bir, Goethe sınavlarında en çok puan kırılan şey sizin o Schreiben yazılı kısımlarda ve bildiğim kadarıyla bu Almanların kendi tecrübelerini anlattıkları kadarıyla siz o fiili cümlelerin sonuna koymazsanız onlara çok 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 garip tanınıyor bu kurduğunuz cümle. Yani ne artikel hatası ne gramer hatası, her şeyi tolere ediyorlar. Her dediğinizi bir şekilde anlıyorlar. İşte Partizip zwei mesela kelimeyi geçmiş anlamda kullanamadığınız hiç önemli değil. Onları bir şekilde anlıyorlar. Fakat bu das'lı Nebensatz'lardan sonra bu fiili cümle sonuna getiremezseniz işte o zaman sizin kendinizi ele verdiğiniz nokta oluyor. Hem sınavlarda hem günlük hayatta bu yapılmaması gereken bir hata. Ama yapmamak mümkün değil bu hatayı. Çünkü bir das'lı cümle kuruyorsunuz, bir Nebensatz kuruyorsunuz. Kurdukça kuruyorsunuz, anlatıyorsunuz, başını unutuyorsunuz ve o cümlenin sonuna fiili bir şekilde artık getirip bir yere koyuyorsunuz. Yani bu hatadan kaçınmak çok zor ama yapmamaya gayret etmek gereken en büyük hatalardan biri. Almanca ile ilgili tartışılan şeylerden biri de yazıldığı gibi okunan bir dil telaffuzda insanı ortalıkta İngilizce gibi zor durumda bırakmaz. Buna kesinlikle katılıyorum. Almanca'nın aslında telaffuzun zor olduğu bahsediliyor fakat ben buna kesinlikle inanmıyorum. Çünkü siz gördüğünüzde bir kelime görüyorsunuz mesela, bu kelime Fransızca, İngilizce, İtalyanca, Almanca olsun. Sizin kendi Türkçe kelimeleri söylemeye alışık olduğunuz şekilde hissiyatla okuduğunuz Almanca kelimelerin çoğu doğru olacaktır. Yani Almanca'daki harflerin okunuşu kesinlikle Türkçe ile çok çok benzer. O yüzden Almanca'daki telaffuz İngilizce dahil öbür dillerden çok çok daha bizim kolay alışabildiğimiz bir şey aslında. Bu da yine güzel bir tespit. Öğrenmeye başladıktan sonra İngilizcenin kolay bir dil olduğunu, ilerledikten sonra İngilizcenin çok çok kolay bir dil olduğunu anlamanızı sağlayan dil.
Kesinlikle doğru. İngilizce, Türkçe bilen birinin çok çok daha alışabileceği bir dil fakat Almanca kesinlikle İngilizce ile kıyaslanmayacak kadar zor. Kim ne derse desin. Burada yine benim bahsetmek istediğim şeylerden bahsedeyim. Şöyle güzel bir şey söylemiş. Öğrenenlere tavsiyem ilk aşamalarda artikellere çok kafa yormayın. Sonra da yormayın. Zamanla oturacaksa oturuyor zaten bunlar. İşte burada e, int, ung'la biten şeyler die ile. Burada güzel das'la beraber kullanılan günlük hayatta çok karşımıza çıkan şeyler söylemiş. İşte das Brot, das Essen, das Bier, işte das Haus, das Auto. Kalanlarına da der deyin geçin. Tamamen olan bu. Zaten die'lere en kolay o. Die artikeli gelecek şeylere çok kolay alışıyorsunuz. Das kullanılanlar çok fazla değil. Eğer şöyle güzel taktik verebilirim. Bir kelime İngilizce ise ya da Almanca köken değilse o kelime yabancı dilden alındıysa genelde das olur. Ya da burada söylenen kelimeler olur çoğunlukla, kalanına der deyin yüzde seksen doğrusunu söylemiş olursunuz. Bu burada söylenen şey bir noktada katılıyorum, bir noktada katılmıyorum. Dil öğrenmek konusunda özel bir yetenek sahip olmayan kişilerin hayatlarını çalan dildir. Kesinlikle bunun böyle olduğuna inanmıyorum. Eğer dil konusunda yatkınlığınız, özel bir yeteneğiniz varsa öğrenme sürenizi çok daha kısaltabilirsiniz. Fakat ben bir dilin çalışılarak yatkınlık olmadan da belki üç ay, belki beş ay daha geç olsa da kesinlikle öğrenileceğine inanıyorum. Almanca dahil olsa. Fakat şöyle bir durum da var. Almanca öğrenmek için yeterince bir motivasyonunuz, bir sebebiniz yoksa ve bu öğrenime ayırabileceğiniz bir motivasyonunuz, zamanınız yoksa Almanca öğrenmeye çalıştığınız zaman sizin için hakikaten zaman kaybı olur. Almanca öyle, aa şöyle bir şey de Almanca'da bir A iki B bir olsam ne güzel oldu deyip böyle yalandan hani günlük bir iki saat, hani ayda bir, bir iki saat ayrılacak bir dil kesinlikle değil. Eğer bu şekilde yaklaşımınız varsa zaman kaybı olabilir. Almanların bile gramer hatası yaptığı dildir. Bu kesinlikle doğru. Almanlar özellikle de artikel hataları olmak üzere çok çok gramer hatası kendileri de yapıyorlar. Evet, Almanca ile ilgili bugün klişe olarak bahsedilen şeylere Almanca öğrenmiş, öğrenimde olan ve uzun süredir bu dilin içerisinde olan bir kişi olarak bakış açımı anlatmak istedim. Söylenilen şeylerin bazıları doğru, bazıları yanlış fakat kesinlikle her söylenen şey anlaşılır şeyler. Sizin Almanca ile ilgili klişe bulduğunuz ya da zor bulduğunuz, bunlara katıldığınız ya da eklemek istediğiniz şeyler varsa kesinlikle yorumlara eklemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, iyi günler diliyorum.